Buralar selam, ne habersiniz? En son Serdar'la anime işine girdiydik. Pavyonunda anime dansı yapmıştık. Şimdi anime karakterlerimizle çok güzel bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Serdar'ın yasa dışı olarak ürettiği anime karakteri kutularını <laughs> bir yere götüreceğiz. Ne yapacağız Serdar? Anlat bize. Patron sensin.
Şimdi gel hem gidelim hem konuşalım. Şimdi burası pavyon, alt katı da 5 katlı böyle depo. İşte burada Kızılderililerin dediği gibi ateş çubuklarımız var. Efendime söyleyeyim, karşı depoya gidelim. Orada ölmüş hayvanlar var. Böyle bunları şeye kazandırma maksatlı. Hani kesinlikle avlanması yasak olan hayvanlar değil bunlar. Ölen hayvanların kemikleri falan. Efendime söyleyeyim tekrardan burada şey var. Ciğer, dalak böyle normal yenebilecek kokoreç şeyleri, malzemeleri görüyorsunuz zaten. Şurada şey var. Sigara ve alkol var. Bunu da insanları zarardan korumak için aldık. Kesinlikle kaçak değildir hiçbir şekilde. Burada maydanozlar var. Maydanozları bu şekilde paketleyince daha uzun süreli korunabiliyor.
Tabii sonuçta doğal gıdanın korunabilir olması önemli.
Tabii burada böyle anime figürlerimiz var. Anime figürleri ama içinde şey böyle haplar var. Ama çocuklar için değil aslında. Hani hap böyle dil altı hapı falan. Kafa hapları oluyor. Dil altı hap oluyor. Öyle şeyler. Şimdi gel asansörümüze binip night club'ımıza çıkalım. Oradan işi ayarlayalım. Bağlantıları kuralım. Satışımızı yapalım. Şimdi bilgisayarımızdan ayarlamaları yapayım ben. Ondan sonra let's get to work.
Bu
İşte ben sana o yüzden diyorum. Pavyon al, bunker al, al bir şeyler al ki şu an benim yaptığım ayarları görsün seyircilerimiz.
hmm, sen bize yetersin Serdar.
Eyvallah. Evet. Haydi bakalım.
Hey.
Sen kullanmak ister misin şoför?
Evet, grubun tırcısı ve kamyoncusu olarak ben şoför oluyorum.
Tamam.
Yapma. Yapma.
Ne yap?
Patlatacaksın bizi. Mayın atma.
Mayın mı attım lan? Kornaya basmaya çalışıyordum.
Mayın attın. Basma, kornaya da basma. Mayın attın. Düz git, çabuk git.
Evet. Ne yapıyoruz kanka?
Sola dön. Bak sarı noktalar var yukarıda.
Ha.
O sarı noktalara mal dağıtacağız. Helal yolla ürettiğimiz malları.
Tabii. Helal anime figürleri.
Tabii. Ben sana haritada çizeyim, istiyorsa daha kolay olur. En yakın adresi ben sana çizdim şu an.
Evet, harika. Tamam.
Mor çizgiyi takip et. Yaklaşık 5 tane şey dağıtacağız. Bu arada silahın yönetimi sende, bende değil. Ben boş boş yanında duruyorum ben.
Silahın yönetimi bende değil la.
Tab tuşuna basarsan silahı değiştirirsin.
Oh.
Ben kullanayım istiyorsan. Yapma, ne yapıyorsun? Niye öyle bir şey yapıyorsun şu an?
Silahı değiştirebilirsin dedim. Anam.
Tamam da yapma işte onu, bak yakına atarsan bizim tır patlar. 1,5 milyon çöpe gider.
Çok korkunç.
Yani
Oğlum dönmüyor lan bu kamyon.
ben kullanayım mı? Gayet de güzel dönüyor yani.
Al ya al.
Motoru falan. Allah be aşkına ya. Tipe bak ya, çok iğrençsin.
Ben o zaman sağa sola ateş edip peşimize polis takıyorum. Uygun mu?
Ya çok mantıklı. Tam senden beklenecek bir hareket.
İşte bu. <laughs> Hayatımıza heyecan katıyorum Serdar. Niye öyle diyorsun?
Yani niye yapmayasın ki yani, değil mi?
Değil mi?
He. Şimdi zaten şu an sakin. Esas eğlence ilk paketi bıraktıktan sonra başlıyor.
Kamyondan da hiçbir yerin gözükmemesi.
Sen first person mı bakıyorsun?
First person bir bakayım dedim arabanın içine de leşmiş.
Ne alakası var ya? Seni mermiden ondan bundan koruyor.
Biz korkmayız mermiden ondan bundan.
Korkmazsın değil mi?
Sen niye taktın o arabaya?
Sinir oldum ya.
Ben sinir
Bana
olup vurunca suçlu ben oluyorum.
birine hatırlattı. Ama ben yandan yandan vururum. Senin gibi ateş edip de polis neyim takmadım peşimize.
Serdar ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ne bileyim, çekemedi şuradan. Çıkar diye kısa yoldan götüreyim dedim ama. Lastikler offroad olmayınca.
Acaba kaç ton o kamyon?
Çok. 32 ton çeker bence.
Evet, ilk adresimiz burası. Sen istiyorsan haritadan bana adres belirle en yakın yere.
Bakayım en yakın yer. En yakın yer.
Evet, ilk adresimiz tamam.
En yakın yer değil de şöyle söyleyeyim. Hepsine uğrayacak vaktimiz olacaksa en mantıklı yeri seçiyorum.
Aga, evet, hepsine uğramak zorundayız.
O zaman en mantıklı yeri işaretledim.
Ya en yakın işte o, yani haritayı açınca gözüne hangisini kesiyorsa o belli bir sürede dağıtmamız gerekiyor.
Yetiş hacı abi. Arkadan gelenlerin tekerlerine sıkacağım ben.
Yapacaksın mı gerçekten?
Yapacağım tabii.
Peki.
Yoldaşlık bunu gerektirir. Adam roket.
Ya sen tekerine sık gene. Birazdan karşıdan öteden beriden her yerden gelecek.
Kutsal inek dedi. <laughs> Sana diyor Serdar. <laughs>
Ben de ona diyorum. Bir şey diyeceğim.
Ha.
Sen tab tuşuna basıp silah seçerken misal batarya diye bir şey seçebiliyor musun?
Ha. Hayır canım hiç.
Bakayım böyle birkaç kere. Tabanca mabanca geçecek, misal batarya diye bir şey olacak orada.
İşte ne yazık ki roketimiz yok. Ben sadece elimdekileri sıkabiliyorum.
Heh, roketi o zaman bir tek bana ver. O kötü ya.
Ha, böyle bunu sıkabiliyorum. <laughs>
Onu boşa boşa harcamaya gerek yok. Zaten biliyorlar nerede olduğumuzu.
Ben sana yeni yerler bulayım kanka.
Bul.
Haydi yolun açık olsun. Daha bırakamamışsın ya la. Ha.
Bıraktım. Sık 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 kafasına sık.
Şey. Yola odaklan kanka. Yola odaklan.
Roketten çıktım ben zaten. Roketi seçtiğin zaman biraz daha yakınlaştırıyor tabii. Nasıl ETS gibi değil mi? Aynı.
Pek sayılmaz.
<laughs> Niye ETS'de yok mu böyle aksiyonlar?
Evet, oha, herifin yaptığı harekete bak.
ETS'de genelde Çankırılı gariban kamyon şoförü oluyorsun. Etliye sütlüye bulaşmadan.
Vallahi kanka o kamyonların fiyatları görsen hiç gariban Çankırılı olmuyorsun.
Oğlum o gariban Çankırılılar o kamyonları almıyor zaten. Çalıştıkları şirket alıyor.
Sen de haklısın. Şimdi diğer yeri işaretledim.
Ya sen süper bir muavinsin.
Teşekkür ederim. Bir kamyoncunun neye ihtiyaç duyabileceğini biliyorum. Çünkü bir kamyoncuyum. Oh.
Bir kamyoncu çok farklı şeylere ihtiyaç duyabiliyor.
Evet Serdar. Ama ben gerçi üstümde anime kostümü varken bunu söylesem emin değilim ama diğer ihtiyaçlarına karşılık veremeyebilirim.
Ya bir yemek yapamıyor mu yani? O kadar mı beceriksiz?
Yemeğine bağlı Serdar. <laughs> Hangi yemekten istediğine bağlı olarak değişir.
He? Niye ben size senin eve geldiğim zaman bir sefer çok güzel makarna yapmıştım. Bir de tabağı da bana yıkatmıştın. Yedikten sonra.
Ben hiç öyle şeyler yapmam Serdar.
Hatırladın mı?
Bu propagandayı uzun zamandır yapıyorsun ama hiç bana göre şeyler değil, hareketler değil bunlar.
Oğlum mezarına gelirse bak eğer ki sen benden önce ölürsen mezarına yazacağım. Misafirlikte tabağını yıkamıştı rahmetli diye. Tüh, sıkıştık. Sıksana şuna be adam sıkıyor bize.
Bir dursan da vursam herifi.
Ben niye duruyorum? Sen duracaksın, sıkacaksın.
Nişan alamıyorum. Karanlık zaten bir bok görmüyorum. Arabanın kıçıymış la burası.
Tamam eldi eldi eldi.
Gece görevlerini bu yüzden sevmiyorum işte. Aa.
Ya ben şu an gayet net görüyorum. Ay ışığı bana yetiyor yani. Şu an farları da kapatayım istiyorsan.
Heh.
Biraz fazla karanlık oldu ama olsun.
Yo, onu kapatınca daha aydınlık oldu aslında.
Ay ışığı yetiyor yani.
Ayı ışığı yeter tabi.
Ama şöyle bir şey var. Senin monitörün gama ayarlarını biraz açmak lazım.
Yok, benim monitörüm maksimum gerçeklik için karanlıkta karanlık veriyor.
Al bu da havai fişek o zaman.
Aa dur, nerede?
Burada.
Ha. Ay çok tatlı.
Hey, hey, hey. Açılın yoldan geliyor kaptan.
Lan yavaş Allah.
Allah.
Mayın bırak lan.
Ana sivil vurdum yanlışlıkla.
Mayın bırak. Mayın bırak.
Al bıraktım.
Yani arkadan araba gelirken bırak görelim.
E ben onu vurmuştum ki zaten. Arkada gelen yok şu an.
Heh, bırak şimdi. Ha ha.
Gene sen bana sivil öldürttün. Pis çocuk.
<laughs> İçinde varmış Serdar.
İçimde yokmuş. Ben muavinin sözünü dinledim bak. Demek böyle böyle oluyor bu işler.
<laughs>
Adeta bir ETS yahu. Modlu ETS.
Evet, sonsuz roket atarlı ETS.
Dur bakalım burada çatışma olacak mı? Bazı yerlerde çatışma oluyor. Ha, burada çatışma olmadı.
Evet, başka yerimiz
Direkt bırakacağız. Tırı bırakacağız gideceğiz.
yok kanka.
Bir de bazen böyle son yerde şey oluyor. Çatışma oluyor. Malın sahibine baskın veriyorlar. Bir de onu koruyorsun. Ekstra para alıyorsun.
Baskın var.
Evet, görev bu kadardı. Şimdi Tony arkadaşımız bizi arayıp teşekkür edecek. Kaç para kazandın?
Aa, Tony. Ben de suratına kapattım, lanet olasıca Tony dedim. Gel şuradan iki cipsi çek, bir şey yiyek çek.
100, 100 bin doları direkt Tony aldı ya.
Yes, we're open.
Serif, sen kaç para aldın?
Bana para mara vermediler. Ben o yüzden gazoz alacağım. Aa, bozulmuş lan gazoz makinesi.
This shop is popular with cops.
Allah'ına kodumun.
You must leave now.
Yapma yapma, polis arayacak, yapma.
Get out! You cannot bring mad chasing police into my store!
Tamam tamam, ben gidiyorum ben gidiyorum. Sen çağır ona, polisi çağır, tamam. Ya ne kadar uyumsuzsun ya. Aynı bir Afgan gibi, bir Suriyeli gibisin.
Kodumun şeyi çalışmıyor. Ver lan paraları.
No, don't hurt me! I have a family!
Al polis geliyor işte.
You're terrifying!
Ben dışarıda arabaya bekliyorum.
Just give me a second!
Tamam, arabada bekle, ben burayı soyuyorum.
Okay, I'm going as fast as I can!
Al şimdi de beni arıyor senin yüzünden.
Ah, cops come! You see!
Çabuk çık.
Anam para. Hadi lan.
I hope you sleep well tonight!
Ya 2000 dolar için değdi mi o şimdi?
Yapıştır. Evet, hiç para alamamıştım. 2000 dolar hiç paradan iyidir.
Hayır, ne güzel bir tatlı kapanış yapacaktık. Zaten kazanmışız o kadar para.
Bana para gelmedi kanka.
Al.
Ben 2000 dolarıma bakarım. Lastiğim patlamış.
Lastiği vurdular çünkü.
Buruk lastikle oraya çıkmaya çalışman da.
Anlamıyoruz ki.
Neyse, hızını alırsan olur belki.
Ya hak.
Bundan sonrasını katırlarla devam edeceğiz. Efekan Başkan.
<laughs>
İn in. Al beni sırtına. Katırlarla devam edeceğiz. <laughs> Hadi gülsene hala. <laughs>
Gel lan buraya.
Kaçıyorum.
Gel lan buraya.
Keleşimi almışım elime, bak delirtme beni.
Keleş meleş yok.
Keleş kofiyi almışım elime. Dur. Tamam dur burada dur.
Heh. Dur diyor, yürüyor.
Ya da gel buraya gel. Ha, şu Allah çıkamadım bak seni yüzünden.
Yavaş lan, düşüyorsun.
Ne vuruyorsun bana ya?
Gel buraya, tutun.
Tipe bak ya, pembiş pembiş beyaz beyaz. Gel buraya gel. Çıkma yola.
Yol mu var orada?
Yol var orada. Helikopter değildir inşallah şu gelen.
Yolumuz yol değil.
Şu gelen helikopter mi? Değil. Araba.
Değil değil.
Tamam dur burada.
Tamam hadi kurtardık.
Bak ya yerde aşağıda adamlar var.
Nereye gidiyorsun Serdar? Gel kapanış yapak.
Ha geleyim, açık havada yapalım. Doğru.
Tabii canım. Anam Allah Allah düşüyordum.
Polisten
Anam Allah.
kenara çık kenara. Bura biraz dik. Bak bizim arabanın başında arama yapıyorlar bak.
Bakayım. Aa, şerefsizlere bak.
Nasıl, böyle mi iyi? Böyle iyi bence.
Böyle iyi, böyle iyi.
Tipe bak ya. İğrençsin.
<laughs> Brolar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanala abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Eğer bunların tamamını yaparsanız Serdar size öpücük atacak.
Yo.
O zaman eğer bunların tamamını yaparsanız ben Serdar'a öpücük atmayı öğrenip anime karakterimle size öpücük atacağım.
At- O daha iğrenç bir şey olur ya.
<laughs> Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Haydi görüşürüz.